Burası İsveç.
Otobüs sana duracak, devam et. O duracak. Devam et. Tamam, şimdi bak durdu senin için. Hadi, gördün mü? Ben demiştim kimin duracağını. Thank you.
Burası da Türkiye. Yaya geçidi olmasına rağmen hiçbir araç amcaya yol vermiyor. Amca bütün çabasına rağmen tam karşıya geçtim derken motor çarpıyor. Bu video Türkiye'nin özeti niteliğinde. Kuralsızlık kültürü deseniz var. Eğitim eksikliği deseniz var. Denetim zafiyeti deseniz var. Bu iki olay iki farklı toplumun hukuk kültürünü, eğitim düzeyini, devlet toplum ilişkisini ve bireysel sorumluluk anlayışı arasındaki en büyük farktır. İsveç'te kuralların işleneceği varsayılır, Türkiye'de kuralların işlenmeyeceği varsayılır.